Biz abinle görücü usulüyle evlendik biliyorsun. Yani evlendiğimiz zaman ikimiz de birbirimize aşık değildik.
Ama evlendiniz. Nasip kısmet bu işler.
Gelin dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Metin gelişiyle birlikte olaylar hızla gelişecektir. İntikam için kolları sıvayan Metin öfkesiyle herkesin dikkatini üzerine çekecek. Cihan Metin'in öfkesine bir anlam veremeyecektir. Sıla ve Metin şirkette işbirliği içinde çalışacak. İlerleyen bölümlerde Sıla'nın gerçekten kim olduğu ortaya çıkacaktır. Sinem ise yaşadığı şoku üzerinden atlatan adam Mukadder'in baskılarına maruz kalacak. Bir yandan Mukadder'in baskıları, diğer yandan Metin'in sitemlerine maruz kalan Sinem iyice köşeye sıkışacak. Melih ise çaresizce Sinem'den vazgeçecek. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.